Zaman Hikmet Baydar'a da gidelim. Kendisiyle de konuşalım. Acaba tek, e, Amerika Merkez Bankası'nın politikaları nasıl olacak, nasıl gidecek?
Evet,
Hikmet Baydar efendim ekonomist karşımızda. E, Hikmet Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi Kaliforniya merkezli bir kriz olunca gözümüz FANG hisselerinde oluyor. Facebook, Amazon, Google gibi, Apple gibi hisselerde oluyor. FED konusunda da piyasalar gerçekten de Wall Street ve Main Street gibi böyle kocaman iki tane uçurumdan birbirlerine el sallıyorlar. Diyorlar ki bir taraf faiz indirecek, bir taraf da faiz artıracak deniliyor. E sizin kanaatiniz nedir öncelikle Fed'in faiz artırması ile ilgili? Biliyorsunuz ki teknoloji hisseleri faize çok duyarlı. Dolayısıyla bu tarafta Fed'in politikaları FANG hisselerini de ilgilendiriyor. Buyurun efendim.
Aslında e, yirmi beş baz puanlık faiz artırımı konusunda piyasada e, yüzde kırk civarında belki bir e, beklenti var. Ancak faiz indirimleri konusunda beklentilerde e, bir azalma görüyoruz. Aslında e, Fed'in yaptığı açıklamaları masaya yatırmak lazım. Daha önce son derece şahin davranan ve e, gerekirse enflasyonu iki seviyesine indirmek için e, yatırımcıları, hatta vatandaşı bile canını yakabiliriz tarzında yapılan açıklamaları bir kenara bırakıyoruz. Akabinde hemen e, faiz artırımlarının sonuncusunu yapmış olabiliriz şeklinde açıklamaya döndük. Demek ki olayın daha arka tarafı çok fazla görünmüş değil. Son yapılan açıklamalar bile piyasalarda, kurumlardan gelen açıklamalar, yapılan aksiyonlara baktığımızda hala içeride bir paniğin olduğunu, hala bir e, olayın boyutlarının vehametinin ne kadar e, önemli olup olmadığının araştırıldığını görüyoruz. Yani yapılan açıklamalara bakarsak ciddi şekilde e, önemli açıklamalarda böyle perde arkasından neler olacağına dair e, sinyalleri yakalamaya çalışıyoruz. Yani örneğin bu piyasalarda e, risk iştahının azaldığının, e, hatta e, mümkün olduğunca da suya sabuna dokunmamak gerektiğinin e, birçok kanıtları ortaya çıkmaya başladı. Örneğin Fitch bir açıklama yaptı ve dedi ki devlet borçlanma kağıtlarının temerrüt oranı rekor seviyeye çıktı dedi. Bu tabii global piyasalarda e, nakit akışını ciddi şekilde olumsuz etkileyen bir durum. Eğer e, temerrüde düşürmüşse oradan gelecek olan itfalarla e, bir başka ülkenin borçlanmasına destek verilemeyecek demektir. Dolayısıyla nakit hareketinde ciddi bir olumsuzluk söz konusu. Bakın açıklama çok önemli. Devlet borçlanma kağıtlarında temerrüt oranı rekor seviyeye çıktı. Şimdi demek ki e, bu konuda e, ciddi bir nakit akışında aksamalar olacak önümüzdeki süreçte. Tabii ki bu temerrütler bankaların nakit akışlarında da ciddi sıkıntılar yol açacak. Bunun yanında Fitch'in yapmış olduğu diğer bir açıklama daha var. Not verdiğimiz ülkelerden beşi temerrüde düştü diyor.
Ki bu bir süredir konuşuluyordu hatırlarsanız. E, sizlerle de bunu daha önce paylaşmıştım. E, bu temerrütler e, gerçekten ülke risklerinin doğru analiz edilip edilmediğini de bizim masaya yatırmamıza sebep oluyor. İşte Amerika'da banka bir anda batıyor. O bir taraftan Almanya'da önemli bir e, makam sahibi, Maliye Bakanı, hatta adını da söylemekte sakınca yok, açıklama yapıyor. Bu sosyal medya ve dijital platform nedeniyle bankalar bir gecede de batabilir diye açıklama yapabiliyor. Bunlar son derece önemli.
Doğru mu? Katılır mısınız Hikmet Bey hocam? Yani e, sosyal medyanın çok büyük bir etkisi var değil mi?
Kesinlikle, çünkü
Mesela hemen Kaliforniya'daki o bankanın önündeki şubede işte sıra bekleyen Moody'leri paylaşıldı ve ciddi bir kalabalık olduğu paylaşıldı. Hani aslında bu Türkiye'de işte bir bankada emeklilik maaşı çekmek istenildiği zaman banka önünde kuyruklar da oluşabiliyor. Yani dezenformasyona da çok açık bir alan e, sosyal medya. Krizleri de mi tetikliyor politikada olduğu gibi, siyasette olduğu gibi sizce?
doğru. Hatırlarsanız bankaların aslında batma e, konusundaki en büyük çekinceleri, en büyük korkuları, kabusları hatta diyeyim, e, mevduat çıkışıdır. Yani bir elli dört milyar dolarlık bir mevduat çıkışı bir bankayı ne hale getiriyor görüyoruz. Bunun yanında o bankalar diğer bankalarla da gecelik borç iş-, iş-, ilişkilerine giriyorlar. Yani dünyanın diğer bankalarından e, yüklü miktarda borç para alıyorlar. E, böyle olunca bir de bu paraların ödemeleri var. Yani günlük veya kısa vadeli borçlanma ihtiyaçlarının limitleri çerçevesinde, ki buna line diyorlar, bu limitleri çerçevesinde diğer ülkelerdeki bankalardan sağlayabiliyorlar. Peki bakalım o bankalar böyle bir haberden sonra aynı bankaya aynı limitte borç verir mi?
Birbirine kredi verecek mi değil mi? Evet, o lime'lar kapanıyor hemen direkt bankalar birbirine kapatıyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla çok doğru. O zaman Murat Bey ne oluyor biliyor musunuz? Yani bankalar bu bankaya borç verme limitlerini sıfırlayıp da bir anda line'in yok cevabı verdiği takdirde işte o banka mevduat çıkışlarını da e, bu sefer finanse edemiyor.
Tabii. Ama yine burada Silicon Valley Bank'ta yine bir yönetici hatası da var değil mi?
Bu durumda o bankalar
Yani bunu da göz ardı etmememiz lazım. Bir regülasyonda tartışmak da gerekiyor. Ateş olmayan yerden de duman da tutmaz sanki Hikmet Bey. <laughs> Hani biraz sanki o, o tarafı da kaçırmamak lazım herhalde değil mi yine de?
aslında aslında yönetici hatası sözü bana göre olayı hafifletmeye çalışma yönünde yapılan bir açıklama.
Hmm. Tam tersi ben hafiflettim.
Bankacılık bir sistem.
Özür dilerim. <laughs>
Bankacılık bir sistem, evet. Yani ve bankalarda bankacılık ilişkilerinde hep yönetim kurulu kararlar alır ve diğer birimler bu kararları uygular. Dolayısıyla bir şahsi hareket söz konusu olamaz.
Hmm.
Dolayısıyla bankacılık sisteminde bir bankanın batmasını yol açacak bir hadise bir kişinin kararı değil ki yönetici hatası değil. Aksine yönetim kurulu devreye girer, e, limitler belirler ve bunu da e, kesinlikle yapılan analizler sonucunda yapar.
Evet.
E, son derece objektif çalışır bankalar. Böyle bir hata bana göre e, olayın basitleştirilmesiyle ilgili bir açıklamadan ibaret.
Anladım.
Ben aynı fikirde değilim. Bu bir yönetim hatası değil, bu bir sistem hatasıdır. Sistemin iyi denetlenmediği, verilerin çok hızlı hareket edebildiği bir dönemdeyiz. Böyle bir ortamda işte
Ve sosyal medyanın da bunu çok daha büyük bir etkiyle değil mi yaydığı bir dönemdeyiz. Hikmet Hocam bir dakikamız kaldı.
aynen.
Çok izninizle bir şey soracağım.
Evet.
Normalde biz içeriği çok konuşmuyoruz ama siz içeriğe de çok hakim bir ekonomist olduğunuz için.
Dolarda ne oluyor?
Sağ olun.
Hani yüz ikilerde dolar endeksi var ama bizim Türk lirası çok değer kaybediyor. Borsada dün yüzde üç satış vardı. Ekstra bir şey var mı bildiğiniz? Varsa açıklayın yani yayında.
Dolar da, dolar da aslında bazen böyle e, sosyal medyada da paylaşıyorum.
<laughs>
Hayırdır diye de e, bir de soru işareti de koyuyorum. Dolarda bazen şu hareketi görüyorum. Şu an e, grafiği de önüme almaya çalışıyorum bakayım. E, bir anda on dokuz otuzları gösteriyorlar. Peşinden gene on dokuz onlara geri geliyor. Yani hareketler pek de sağlıklı olmuyor. Sanki piyasa derinliğinin en zayıf olduğu zamanlarda birileri bir fiyatı göstermeye çalışıyormuş çabasının olduğunu görüyorum. Tabii döviz analizi yaparken Türkiye'de mümkün olduğunca döviz sepetine bakmamız lazım.
Hı hı.
Mesela Euro, Euro dolar paritesi bir sıfır sekizlere geldi. Euro, Euro yani dolar bazında prim yapmasına rağmen e, bakıyorum dolar, Euro T L'ye hala yirmili civarlarda. Yani bizim sepet bazında analiz yapmamız lazım ki parite etkisinden de arındırmamız lazım. Şu an için dünyada beş tane ülke temerrüde düşmüşse, devlet borçlanma kağıtlarında temerrüt oranı rekor seviyeye çıkmışsa ve Türkiye hala borçlarını tıkır tıkır ödüyorsa Türkiye'nin notunu verenlerin şapkalarını önüne koyup düşürmesi lazım diye e, mesajı vererek noktalamak istiyorum yorumumu.
Evet. Hı hı. Hikmet Hocam çok sağ olun. Ee, yine görüşmek temennisi diyelim. Hikmet Baydar efendim bu ekranlardaydı.